Bazen aklıma sadece gitme isteği geliyor. Nereye gideceğimi, ne yapacağımı bile bilmeden sadece gitmek istiyorum. Dünyada sayısız yerin oluşu da bu bilinmezliği çözmemde pek yardımcı olmuyor. Filmlerde olduğu gibi küreyi çevirerek bir rota bulmak belki işe yarar olabilir. Ama bu öyle bir şey değil. Burada asıl önemli olan nereye varacağım değil çünkü. Daha çok gitme eyleminin bende yarattığı duyguyu anlamaya çalışıyorum. Gitme hali çok romantize ettiğimiz bir eylem. Üstüne şiirler, şarkılar, kitaplar yazılmış. Hatta araçlara bile duygusal hisler beslememizi sağlamış. Düşündüğünde yapılan tüm fiziksel yolculukların aslında içsel yolculuklarla bağlantısı var. Bu yüzden gitmek belki de sadece bir yerden bir yere varmanın ötesinde hayatta önemli bir değişim ve dönüşümü simgeleyen bir eylem olmaya başlamıştır. Bugün seninle bu gitme eyleminin benim için ne ifade ettiğini, hayatımda nasıl anlamlar kattığını ve araştırırken karşılaştıklarımı paylaşmak istiyorum. Yolda olmak, gitmek istediğimiz yere bize hazırlayan bir süreçtir. Bu yolda oluşumuzu en güzel simgeleyen şeylerden biri de araçlar. Yolculuklarımızda bize eşlik eden araçlar sadece birer ulaşım aracı olmanın ötesinde bize yoldaş gibi de hissettiriyor. Kimi araçlar da var ki sanki varmak için değil de sürekli gitme halinde olmak için tasarlanmış gibi. Evimizi yanımıza alıp istediğimiz yere götürebilmemizi sağlar. Bize gitmek istediğimiz yere istediğimiz zamanda gitme özgürlüğünü tanır. Arada duraklama ihtiyacı hissederiz ama yolculuk hep devam eder. Bu özgürlük duygusu da şu anki yaşamımızın karmaşıklığı ve kısıtlamaları içinde bize çok çekici gelir. Sevdiklerimiz bizi bu araçlara emanet ederler. Bu nedenle otogarlar, istasyonlar, havaalanları biraz da duygusal mekanlardır. Burada sevdiklerimize veda ederiz. En son onları gördüğümüz yer burası olur. Dilimizde bu vedalaşmalar sırasında kullanılan çok güzel bir kelime var. Uğurlamak. Giderken bizi uğurlayan biri olsun isteriz. Camdan son bir kez bakmak ve o anı hafızamıza kazımak. Bazıları yolculuk biletlerini saklayarak o anı tekrar hatırlar. Bazıları onu bıraktığı son yerden bir parça alarak. İşte bu yaşantılar da yolda olmasak bile araçların içinde giden insanları görmek bize o özgürlüğü, vedalaşmayı hatırlattığı için biraz romantik gelir. Yani araçlar sadece bir nesnedir. Onlara yüklediğimiz anlamlar ve duygular tamamen bize ait ve özeldir. Tarih boyunca da insanlar keşif, maneviyat, kendini bulmak veya sadece eğlence amaçlı bir yerden bir yerlere gitmiş. Eski Yunan zamanlarında insanlar Roma'daki kaplıcaların şifalı sularına gitmiş. Birçok hastalığa iyi geldiği inancıyla oldukça popülermiş. Termal suların bu doğaüstü gücü mitolojilerde bile yerini almış.
Avustralya'daki Uluru, aborjinler için kutsal bir kaya olarak görülüyormuş. Aborjinler Uluru'yu rüyalar aleminin bir kapısı olarak algılar ve buraya giderek atalarının ruhlarıyla iletişime geçmeye çalışırlarmış. Yüzyıllardır insanların yürüdüğü başka bir yolculuk daha var. Hatta günümüzde de devam ediyor bu. El Camino de Santiago olarak adlandırılan Aziz James yolu olarak bilinen bir yolculuk. Sadece bir haç yolu olmanın ötesinde aynı zamanda bir ruhsal ve kültürel deneyim gibi. Bu yolculuğun yapılma motivasyonu zamanla değişse de ortak temalar her zaman mevcut olarak kalmış. İnsanlar bu yolu dini inanç, kişisel gelişim, farkındalık ve topluluk duygusu gibi farklı nedenlerle yürüyorlar. Peki uzaklaşma zamanının geldiğini nasıl anlarsın? Belki bir gölün etrafında tekrar tur atman gerektiğini hissettiğinde ya da hayatındaki meşguliyetlerin yarattığı baskıdan biraz olsun kurtulmak istediğinde. Bu baskı gerçekten fiziksel olarak göğsümde var olan bir canlı gibi buradayım diyor bazen. Böyle olduğunda da hemen gitmek isterim. Eğer şanslıysam ve gittiysem yine de aklım geldiğim yerde kalabiliyor.
Sanki evde yapmam gereken bir video yokmuşçasına.
Evet, hayatta kalmak için gerçekten de bir şeyler yapmak gerekiyor. Sorumluluklarımızın yarattığı baskı da tam olarak böyle bir görevi üstleniyor. Hala seni bekliyorlar ama bekleyebilirler. Sürekli yetişmek zorunda olduğumuz hayatın, durmadan üretken olma hissinin veya yeni bir şeyler öğrenme gerekliliğinin de bir molaya ihtiyacı var.
Şehirdeyken bu duyduğun sesleri unutup 2 yıl sonra tekrar gelmek isteyebiliyorsun.
Bana tam olarak vereceklerini bilsem bile unuttuğum şeyler oluyormuş. Daha sık gelmeliyim diyorum bu söze birazcık daha inanarak. Eminim bunu sen de yapıyorsundur. Sanki görebildiğim son sınır neyse onun ötesi de böyle alabildiğine orman gibi geliyor. Ötede seni bekleyen bir şehir hayatı yok gibi. Sisli görüntüsü gidilecek yerin bir sonu olmadığını hissettiriyor insana. İleri gitmek bile seni anılara götürebiliyor, onu fark ediyorum. Gölün kenarındayken yaşadığım hissi anlatamayıp ona da yaşatmak istiyorum. Tam da aynı yere gitmesini söylüyorum bu yüzden. Geçen sefer yapamadıklarımıza daha hevesli olduğumu görüyorum. Belki bir daha fırsatın olmayabilir. Bunu anladığın yaşlar gelmiştir. O yüzden geçen gidişimde yapamadıklarımı yapmaya gidiyorum. Konforlu hissettiğimiz yerle olan bağlarımız ne kadar çekici olsa da tekrar orada sağlıklı olarak yaşayabilmek için belirli aralıklarla bu ortamdan ayrılmamız gerekebiliyor. Bu mola kısa bir yürüyüş de olabilir, dünyanın öteki ucuna gitmek de olabilir.
Koşarak in.
Koşarak inemem.
Koş koş koş.